Bir başka e, konuya intikalle şunu ifade edebiliriz. Her doğru her yerde söylenir mi? E, bazıları her doğrunun her yerde söylenmesi gerektiğini söylerler. Bu doğru değil. Yani her doğru her yerde söylenirse beraberinde problemleri de getirebilir. Şöyle düşünelim. Elimizde çok güzel kaliteli tohum var. E bunu her toprağa serpebilir miyiz? Serpemeyiz. Dağın başındaki toprağa serpersen bir şey elde edemezsin. Ama Çukurova gibi, Harran Ovası gibi gayet verimli bir toprağa serptiğinde bunlar serpilecektir, büyüyecektir ve e, gelişecektir. Hakikatler de bunun gibi. Hakikatler zayi edilmemeli, uygun ortamda söylem, söylenmeli. Bediüzzaman buna şöyle dikkat çekiyor. Her söylediğin hak olsun fakat her hakkı söylemeye senin hakkın yoktur. Her dediğin doğru olmalı fakat her doğruyu demek doğru değildir. Bunlar çok güzel hayat ölçüleri. Her söylediğin hak olsun fakat her hakkı söylemeye senin hakkın yok. Cumhurbaşkanımız bir defasında şöyle söylemişti. Dedi bir kısım bilgiler var ki biz bunları bugün konuşacak olsak e, kamuoyu bunu kaldıramaz. Bu mealde ifadeleri oldu. Yani söylemedi. Evet biliyor ama ortam bunu söylemeye müsait değil. Devletin zirvesindeki bir şahıs bile her yerde her şeyi söylemiyor. Böylesi güzel. Her dediğin doğru olmalı fakat her doğruyu demek doğru değildir. Peki maslahata binaen yalan söylenebilir mi? Bediüzzaman bununla alakalı şöyle diyor. Ama maslahat için kizb ise zaman onu neshetmiş. Yani Peygamber aleyhissalatü vesselam üç durumda yalana cevaz olduğunu bildirmiş. Karı koca meselelerinde, iki kişinin durumunu düzeltmede, bir de savaş halinde. Savaş halini özellikle ben örnek verebilirim. Diyelim devletin sırlarını çok iyi bilen üst düzey bir devlet yetkilisi bir başka e, devletin istihbaratı tarafından yakalansa, kaçırılsa, e bu kimse devletin bütün sırlarını e, orada söylemesi mi gerekir? Hayır, söylemeyecek. Canı pahasına da olsa söylemeyecek. Veya söylerse de yanıltıcı bilgiler söyleyecek. Onları aldatacak tabiri caizse. E, Peygamberimizin hadisi buraya bakıyor. İşte bazıları Peygamberimizin bu hadisinden belki hareketle bir maslahat varsa yalan söylenebilir gibi daha bir genelleme cihetine gitmişler. Burada yalan söyleme maslahata bina edilemez. Bediüzzaman ona dikkat çekiyor. Yani hikmetin mazbut olması lazım. Hikmet mazbut olmadığında suistimale elverişlidir. Peki e, bu nasıl olur?
Eğer maslahat için yalan söylemek caizdir denilecek olursa herkes kendine bir maslahat bulur. Karı kocasına karşı, koca karısına karşı, evlat anne babasına karşı, anne baba evlada karşı gibi veya amir çalışanlarına karşı, memur amirine karşı herkes bir maslahat bulur, yalan söyler. Ve o zaman toplum yalan söyleyen bir toplum olur. İşte light yalan diye bir kavram bazıları geliştirdi. Yani light, hafiften olan yalan. E, yalanın e, böyle light'ı olmaz. Yalan yalandır. Siz bazı yalanları light gördüğünüzde, işte beyaz yalan tabirini de kullanıyorlar. Beyaz olarak gördüğünüzde e, insanlar bunu genişletirler. Siyah olanları da beyaz gibi görüp böylece yalancı bir toplumu meydana getirmiş olurlar. İşte Bediüzzaman'ın değerlendirmesi şu: maslahat için kizb ise zaman onu neshetmiş. Yani böyle bir hüküm verilemez, böyle bir hükmü kaldırmış. Maslahat ve zaruret, zaruret için bazı alim muvakkat geçici fetvası vermişler. Bu zamanda o fetva e, verilmez. Çünkü o kadar suistimal edilmiş ki yüz zararı içinde bir menfaati olabilir. Onun için hüküm maslahata bina edilmez. Burada anladığım kadarıyla asıl vurgu, yani maslahat varsa yalan da söylenebilir gibi genelleme cihetine gidilmemesi. Yoksa düşman haline geçen üst düzey bir devlet yetkilisinin orada doğruları söylemesi gerekir gibi bir şey değil. Orada ya hiç konuşmayacak, konuşursa da onları yanıltacak. Hayatta vasiyetname yazmak, bu da dinde yeri olan meselelerden. Mesela miras taksimiyle ilgili ayette min badi vasiyetin yusi biha ev deyn. Yani vasiyet, e, e, vasiyete orada dikkat çekiliyor. Ölenin mirası paylaşılacak ama vasiyeti varsa vasiyet yerine getirildikten sonra, borcu varsa borcu ödendikten sonra. İşte Bediüzzaman kendisi de vasiyetname yazmış. Diyor ki ecel gizli olmasından vasiyetname yazmak sünnettir. Ayette var, onu nazara verdim. Peygamber aleyhissalatü vesselam vefatına yakın bir zaman e, kaldığında gelin size bir şeyler yazdırayım, benden sonra ihtilafa düşmeyin. Dolayısıyla e, ayet ile hadis ile sabit olan bir durum ve kişi e, bu bağlamda tabi ecel ne zaman gelecek onu da bilemediğinden hayattayken böyle e, vasiyetnamesini yazdırır. Şunu şöyle yapın, bunu böyle edin, Taksim'de şunlara dikkat edin gibi bunları e, ifade etmiş, suistimalin önüne geçmiş olur.